Telefonda kalıp yok.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ne orada oluyor yani.
Şimdi Berat'ın yanına gidiyorum.
Oluyor yani. On numara olur da oğlum. Önü müsait, yanı müsait. Otur her şeyin var.
Berat konuş.
Kimseden bağlantın yok.
Berat
Kimseden işin yok.
Evet
konuş.
Allah'ın kulu yok.
arkadaşlar.
Tek başınasın şeysin orada.
Tuğra benim yanıma geliyor.
Kendi ailene.
Arkandayım bile.
Belki
Aa, hocasın.
Hehe. Teacher mı?
bir sütle alabilirim.
Aa, hocayım arkadaşlar, hocayım.
Dur ben, ben, ben.
Sen hoca değilsin.
Şakir.
Ah, arkadaşlar ben hocayım.
Arkadaşlar hoca Berat.
Memnun öyle orada.
Hocayım ben.
Selim amca
Paramı da
Hocam
araba bunun babası hiç
aldım.
geldik.
araba almamış.
Param.
Hiç de arabayla merakları yoktu.
Şimdi ne yap?
Diyor ki ben mesela araba alırdı.
Arkadaşlar ben...
Arabayı oradan aldık.
Ben birazcık koşmamı yapacağım.
Ben araba istedim ya. Ben bilezik olsun dedim, ben arabayı aldım.
Ay arkadaşlar.
Bak bak. Hayır hayır ondan değil.
Fuzuli geliydi bu.
Sonra alıştı arabaya Selim amca.
Arkadaşlar ben biraz dans yapayım.
Süper Bey'i sattım ya. Başını diyor ki nasıl gideceğiz araba?
En sevdiğim dans.
Araba yok, yok şu yok,
Alıştın mı öyle.
Yapıyor muyum?
yok bu.
Ben dans yerine gidiyorum.
Dedim hani sen bana dedin ki, bana dedi ki arabalar
Aha. Oha.
Hocam dans yerine gidebilir miyim?
zormuş sen giyeceğin.
Yok gidemez.
Olmasa da öyle.
Hocam.
Yani
Olmasa da
İstiyorum.
gitme istemem.
Değiştiriyor insan.
Eskiden araba lükstü oğlum.
İstemiyorum.
Es şimdi çok
Şimdi ihtiyaç.
bunun
yirmi otuz sene önce
Gitme bana ne?
babası, bunun babasının durumu vardı da
Şarkı dersi başladı hocam,
alma araba
kaza yapmış
gidiyorum.
Aa ne ara git baş git.
şey, şeyde yolda giderken hiç araba sürmedi, tamam mı?
Git baş git baş git baş.
Bunun evde de araba yok.
Hocam delirdiniz mi siz?
Giderdik arabadan falan ya.
Git baş git baş git baş git baş.
anladım. Hepsi,
Git mi
Çok da
onlar
basıyor P U B
şarjım değildi.
doğru değil, doğru değil yani her şey marketin
G'deki gibi?
Ama P U B G.
bakkal hepsi orada. Ama eskiden insanlar yani işi yoktu.
Çekeriz arkadaşlar.
Ama
P U B G'de
Yoktu oğlum.
onlar şimdi şimdi abi ne diyor?
bir gün çekeriz ama abone olmayı ve beğeni
Kadın öyle desem de bir ben arabayı alsam da
Kanal.
atmayı sakın unutmayın.
gitsem Beşikdüzü'ne arabalar diyor.
Zil butonuna da basın. Yorumda yazabilirsiniz.
He bir defa gitti ya.
Doğru diyor şimdi sen
Aynen arkadaşlar.
Ama ben öğrendim de.
Arkadaşlar gidiyoruz şu an biz.
Şu an müzik dersine gidiyoruz arkadaşlar.
Ben
Ne kadar uzakmış ama ben seni geçtim.
Arkadaşlar şu a ay Allahu Ekber arkadaşlar.
Ben seni bıraktıydım he. Sahile bıraktıydım seni.
Oy! <laughs>
He.
Ya piyano
Arkadaş.
Gittiydin.
çalacağım.
Sonra sen eve nasıl gittiydin daha Beşikdüzü'nün üstüne?
Tuğra sinema odasında ben bir tane bug öğrendim.
Gitti bu kendisi gitti.
Arkadaşlar size de göstereceğim onu.
Orada he.
He.
Ben teacher'ım.
Enes'ile de gittiydin he.
Yani öğrenin.
Beşikdüzü'ne ne yedin sen?
Yine Tuğra dedi ki annem arkasından çukurdu da.
Çıkın lan oradan. Ben geldim.
Tuğra geldi dedi ki bizim arabanın arkasını çukur bir yere annem.
Teacher geldi. Teacher.
Bir şeyler dedi bize işte.
He.
Öyle dedi de bu gitti ya bu.
Teacher.
Gitti iki kere mi ne gitti?
Hocam bu benim çalacağım şeyi çalıyor.
La bir kalksın gitsin oraya.
Ha belki o ne değil.
He.
Değil mi?
Hocam ben de bunu çal.
Arkasını aldı.
Bir do mi la sol la
Sana güzel bir abi Recep İvedik'in arabasını alacak.
<laughs>
Israr.
mi la
Hocam.
bunlara yeter.
si
Köprünün orada.
Arkadaşlar ders bittiği için ben dans yerine gidiyorum. Bye.
Hayır.
Doğum gününe mi gittik arabayla?
Benim iznimle gidiyorsun.
He.
Ben müdürüm çünkü.
<laughs> Müdür değil.
Atarım seni okuldan.
Yağmur yağdı.
O evde büyükmüş.
Ya.
O araba da büyüktür.
Sen benim yardımcım olacaksın.
Gider canım.
Görüyorlar.
Göz gözü
Ama onu kışı hasta hemen hemen
Tamam, beni yardımcı yap.
Gel yardımcım.
onun şeysi var.
Tamam.
Fanını bir açtın mı bir
Vananası var.
Fan değil, arabanın içi dışarısı şey oldu.
Ha dışarısı siz.
Ya Ağustos'ta ablamın şeyini
Değil mi? Yağmur yağınca buharlaşma mı olur?
orada olmaz da onlar camı da kapattılar büyük ihtimalle şey yapmıyor.
La misalati li
Dışarısı hep buhar yani. Şey, sis gibi kalktı yani sıcaktan. Çok kötüydü.
Hocam fareyi sever misiniz?
Uyandı mı?
La oğlum bak benim sinirimi bozma.
Sana bir tane
Ben şu şeyden korkuyorum yani aşağıya kadar inme.
Alanzinho'yu alan geri la İbrahim'den.
Ben gidiyorum.
Ebru. İbrahim'den Alanzinho'yu alan geri.
Hadi çıkabilirsiniz.
Otomatik araba.
Şimdi başka okula gidin hadi bay.
Ee, motor otomatik.
Tamam.
Lan sen dur.
Videoyu durdurayım mı?
Bir de karda normali sürülür belki ama bu pek sürülmez.
Senin ben
Ben bayırda
Vid-
oğlum niye arkadaş?
Ya normal arabaya gerek yok.
Normal araba kalkacak.
Videoyu durdurayım mı?
Yok.
Ya da mazot diye adam kardeşim.
Ben gidiyorum yemek yapmaya.
Küçük kuşta.
O acıkacak.
Paramı da kazandım, şimdi gideyim.
Onun yemek vakti geliyor.
Yemek yerine aynen.
Oy, oy.
Arkadaşlar paramızı alalım değil mi?
Alalım.
Araba şimdi şart oldu kardeş.
Şimdi ben dolabım, dolabımdan ders malzemelerimi alacağım.
O alışan adam da
Arkadaşlar sinema odası nerede yalnız yardımcım?
Yarın erken gelirsem doğru arabayı yıkamaya götürürüm.
Beni takip edin.
Benim
Araba leş.
ben o araba da yıkanmaz.
Şu an ben yemek salonuna orada.
Bir aydır yıkanmadı.
Oradan gitme.
Harbiden.
Gel.
Yağmur mağmur da hiç anlamam.
nerede?
Mecbur yıkatmam.
Beni takip et.
Ee, oğlum donuyor bende. Arkadaşlar telefonum donuyor.
Ama yarına yetişemezsem
Oraya değil, buraya.
Tamam.
çarşamba yağmur yağarsa yetişemem.
Yardımcım sen ne şeymişsin ya?
Zaten cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı gene çift.
Hocam gelin.
Dört gün ne yapacağız Selim abi ya?
Hocacığınım ben. Oğlum nereye gidiyorsun niye?
Hani yaylaya gidiyor mu?
He?
Yaylaya.
Yok yaylada dediler.
Diyor bir şey ne?
Ya Rabbil Alemin Errahmanirrahim.
Orada kar mı yağdı?
Ne oldu? Kar var.
Ha dur.
He.
Koşma hızın, hız yapmaya al. Hızla gidersin.
Bir Faruk'un arkadaşının o şeyi varmış.
Hızla gidersin değil mi?
Forumun karşısındaki şey var ya.
Yapmışım zaten çiğ hızlı gidiyor.
Barınaklı.
Önümüzde kapı var o.
Orada yeri varmış.
Ha, balıkçı barınakları.
Aynen o.
He.
Şimdi yalnız arkadaşlar şunu sakın unutmayın.
Kalsak orada mı? Adam yüzer. <laughs>
Size bir bak göstereyim.
Var da bizim Benim var ya
İlk serisi ünlü değil.
Bar o kadar iyi ki sinema odasında
bana böyle şey Galatasaray meydanında.
E birinci sıradaki de.
bar. Çok iyi bir bar.
O ne kadar vardı orası komple?
Bir yapabilirsiniz.
Ne? seksen lira.
Ben yardımcımı da göstereceğim.
Ama şimdi pahalıdır.
Şimdi alamaz iki yüz elli.
iki yüz iki yüz elli var.
E, o zaman herhalde.
Arka... Yardımcı.
Orası da yazlık bir yer
Tamam.
Salonda mısın?
gibi ama.
Yazdık denizin kenarı.
Hayır.
Akşam aile
Salona gel, sana
Aile yeri
yeri değil
gösterir.
yani ben çok
Bak, bak
aile yeri değil.
şey değil yani.
şura.
Onlar çok iç içe koymuş yani, tamam mı?
Çok aile yeri değil.
Bak şöyle yapıyorsun ya.
Öyle yani o çok iç içe koymuş.
Ha böyle yapıyorsun ya, bak öyle değil.
Bunların yüzde doksan dokuzu hep ailemiz.
Ha böyle yapıyorsun,
Ha, aile yeri değil.
Evet.
içinden geçiyor.
Yüzde doksan yüzde biri.
Ama bir ara bastıydılar oralar sanki ya.
Bak. Nereye
<laughs>
En güzel yeri
geldik lan biz?
İki aile para.
neresi biliyor musun Senem abla?
Arkadaşlar gördünüz mü?
Faroz'daki. Faroz'daki tam balıkçıların olduğu orada öyle bir şey var.
Bir tane daha var ama bu çok iyi bir bar.
Ne zaman döneceğiz?
Forumun karşısı sıkıntı.
Ben gidiyorum.
Oha!
Ne?
Gel gidelim.
Bayramlaşmayacak mıyım? Bayram.
Neredesin hocam?
Ya gidemiyorum.
<laughs> Selamun aleyküm.
Ya.
Aa ben de girdim.
Ya Tuğra ya giremiyorum.
Ha bayramda mı yayılır?
Arkadaşlar ben öleceğim.
Gel Berat.
Öleceğim. Öleceğim. Kurtar beni.
Yengem de orada da.
Dümdüz yola bak.
Oha düştüm arkadaşlar.
Benim yenge de yok.
Yok yok annem gitmeyecek ya.
Ben bayıldım. Ben bayıldım.
Ha bayramda mı?
Bayramda.
Ha onu bilmiyorum. Ha bayramda mı?
Arkadaşlar ben de sıkışacağım galiba.
Ne diyor?
Oha tipime bakın arkadaşlar.
Lan düştüm.
Aa çok şişmiş.
Şişmiş vallahi.
<laughs> Bak böyle böyle gideceğiz.
Şey, nedir onun ismi?
Aslında biz bir çıkıp gelsek.
Aa biyoloji,
Hocam.
Şimdi çıkıp geliyor.
biyoloji.
Ne işin var burada? Canım arkası bir getir.
Blojoli. <laughs> Evet.
Ama Senem abla şey,
Aha.
Hocam.
dedem gelebilir ya.
Hocam ne hocam lan?
Neden nereye gidiyor?
Öğretmenim.
Ya gerekli bir şey yok çık yani.
Yardımcım. Yok öğretmenim.
Çıktı gelmek için de
Bakacağım kar var mı?
Yok ya.
Koş.
Kar.
Bana kay.
Arkadaşlar diğeri de dışarıda.
Akıllar bebek yukarıdan gidiyor.
Dışarıda özel bir yere gidiyorsun. Kapısı kapalı. Çok özel bir yere gidiyorsun.
Evet.
Bekle.
Deden derdi.
Des.
Camlara zıplayacağız. Bak göstereyim.
Neyse yukarı.
Oğlum.
Aa, camdan içeri giriliyor.
Hiç öyle olamadım abi dünyada. Yanarım ya öleceğim öyle.
Hocam nereden gideceğiz?
Ölürüm ya.
Ben kayboldum.
Dışarı çık.
Çıkıyorum. Nereden çıkacağım lan? Ha bu taraf.
Ya daha çıkmayı bilmiyor ya.
Arkadaşım bir iğne vurdu sana, ne ettin ya?
Ben seni yardımcılığımdan atayım mı lan?
İğne oldu.
Hayır çıktım.
Ben hastayım sanki.
Daha neden oldu ya? Öyle bir şey yok ki ya, yüzüne ha böyle.
Ben çıkamadım.
Ne güneşte mi oluyor?
Hocam ha burada.
Güneşten de olur.
Yok yok ben ha şimdi vurdu bana gene.
Allah.
Gene mi vurdu?
Allah dedim arkadaşlar yani.
O sıcaklık yanma. Her yere konuşma sen.
Her gün köye bir şey yok köyde. Annem ve babam konuşuyor arkadaşlar.
Sen sen yarına gitme ki.
Sakın ses yapmayın.
Aynen. Sakın.
Aha. Tamam arkadaş.
Sen yarına gitme ki. Öyleysen biraz dinle.
Onun sağsında. Şimdi önü nerede? Ön.
Bu benim arabam
Yarın ne
Bir şey demedim ben sana, bir şey mi?
değilmiş.
Tuğra.
O senin araban bu mu?
Yok dile
Neresi?
Yok yok.
Peki diyelim
Tuğra
Kayıp.
güneş batıyor mu mesela?
sen niye şey? Yardım çam.
Çağ.
Yok yok cidden.
Dedi bir şey yapmıyoruz diyor yani oturun.
Yardım çam.
Yanına gitme sen köye. Otur sonra.
Ha burada.
Oğlum nereden girişi?
Ya bir yoksa ondan
on bin lira girişi var ya.
<laughs> Aynen.
zaten hastanın çocuğu.
<laughs> Allah'ım ya.
on bin lira girişi var.
<laughs> Nereden gideceğiz?
Futbol sahasına mı geleyim?
Yok arkadaşlar biz ölüyoruz hadi bay.
Arkadaşlar ben sınıfta duruyorum galiba.
Aman öldüm. Ne oldu, evde mi ışınlandım? Evet evde ışınlandım.
Arkadaşlar ben arabamla hocayı. Ben de senin işçin olayım.
Yarına halam der ki ha bunu
Ne olayım
Evet.
ha bunu yap, şunu
biliyor musun?
Sen benim evime gel.
şunu yap. Sen bir şey yok ki.
Ne olayım biliyor musun?
Ya da zaten ben onun için
Seni okula götürme yardımcısı olayım.
Hı hı.
Sen neredesin, senin evin?
Benim evim ninemde.
bahçe bir şey yok, sen ne iş var? Bahçe dikecek adam ben gider dikerim.
Allah.
Onun için demiyor ki.
Dikemiyorsa sen de gider, sen iyileştin mi gidersin.
Allah'ım ne yapıyorsun yardımcı?
Hastayken dükkana gidecek mi? Bak adam şaşırdı.
Şuradan,
İyu diyor. <laughs> İyu diyor.
şuradan araba testi yapıyorum.
Dedi ya yarına gideriz dikeriz. Demedi demedi mi hasta oldu diye.
Tamam önünü gördüm.
Buna dedim ki de ki biraz rahatsız oldum.
Bak Tuğra bura var ya.
Dün şey yapmadı oturdu öyle.
Buranın yanından gidiyorsun.
Dikeriz bir iki gün sonra yani yarına.
İyi, benimle bir iş yok dedi. Siz benim için gitmeyelim dedi ya.
Gidiyorsun. Bak. Buranın gel.
Senin için gitmiyor ama gittim. Sen zaten onun için gitmiyorsun.
Bak bekliyorum.
Sen gideceksin zaten.
Ve beni alacaksın tamam mı?
Ya Selim amcam sana der ki abla ben gidiyorum alayım seni.
La gel.
Götürürüm ev.
O da derse ki Şahinder gelmiyor mu?
Yanındayım.
Der ona ki şey, Şahinder hasta.
Müdür müyüm ben la?
Ben müdürüm ben.
İğne, iğne vuruldu falan filan gibisinden
Ben ya.
Sen de yardımcımsın.
de. E gideceksin oraya gene belini ağrıyacak.
Abi sağdan gidiyoruz.
Ben ne anlatayım?
Neyse onu ben zaten.
Abi. Aa resim dersen beni resmimi yapardın. Yalnız hazır olsun arkadaşlar. Ben sizin okulunuzda vuracağım. Ho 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 ho. E Allah'ım niye geçiyorsun ya?
Videoyu durdurayım mı? Videoyu durdurayım mı? Tamam.
Gittiler dün yaptı. Bugün ben gideceğim. Belki demez, belki kendim öyle yani. Şey yapar. Belki bir şey diyeceğini ne diyecek?
Neredesin?
Arkadaşlar.
Aa, burada ya.
Tuğra beni geçti ya.
Çantam da çok güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Çok güzel.
Senin Roblox'un yok değil mi?
Yok.
Bitti.
Hayır.
Bir kaşık
Yoktu zaten.
en çok ona sütlaç.
<laughs> Bak arkadaşlar girin.
Ben futbol
Bak çok özel bir yer.
Öyle, huyu öyle. Ben de sütlacın üstüne dökersin iki kaşık fındık yersin de bu yok kavanoz yanında olacak öyle.
Gol atacağım. Gol atacağım Konya'ya.
Lan sen neredesin?
Neyse yine bilirsin yani.
Allah'ım.
Ama biliyor.
Arkadaşlar o futbol oynuyor.
Gol.
Ben size göstereyim. Gösteremem.
Hepsi bitti olacak.
La gel.
Ramazan'dan hepsini bu Ramazan bitti mi hepsi hizmet.
Futbol sahasına gitti ya.
Nereden girdin?
Kaç gün kaldı orada?
Böyle üç ay ese üç ay oturamazlar.
on bir gün.
Aa arkadaşlar sadece buydu.
Bilmiyoruz ya.
Bakın arkadaşlar. Bu camla gel.
Yarına desem mi? Bu geceyi tuttu mu yarına?
Neresi? Neresi?
Allah o ta nereye gitmiş, beni arıyor şimdi arkadaşlar ya.
Belki çıkarız camiye.
La yardımcım çaldırıyorum.
Salı günü yarın.
Yardımcım.
Ha ondan sonra bilmiyorum da salı günü yarın salı.
Efendim. Geldim.
E gel.
Ya salı günü pazartesi yarın salı.
Göster arkadaşlar.
Arkadaşlar burası işte.
Tatil verdi ya.
Okulun içi.
Ee, telefon da salı günü
Aa burada bu kapıdan da
Okulun içinde bir yer.
şey de
geçemiyoruz. Okulun içeride bir yer ama
Çünkü bura...
kora, şeyin son günü de doğru çıkarız yani.
çok karanlık, gizli oda.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz.
Çok hayırlı geceler böyle.
Aynen.
Hadi bay bay.
Neyin son günü? Değil mi?
Hadi bay bay.
Sokak.
Günah da
Ha? Ha.
Ha buradan, ha buradan.
doğru çıkaracağız.
Hadi bay bay.
Kadir Gecesi. Kimse görüyor.
Dıt.
Biraz Kur'an okusan ne güzel.
Dıt.
Evet.
Namazını kılar.
Dıt.